Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla sizlerle beraberim. Didim Altınkum Mahallesi'nde denize tam tamına üç yüz elli metre mesafede havuzlu iki artı bir dairemizin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Videomuzun sonunda da havuzu göreceksiniz arkadaşlar. Ev sahiplerimiz rahatsız olmasın diye direkt hemen evden başlayalım dedik. Binamızın ve havuzumuzun resmini göreceksiniz. Arkadaşlar girişimiz hemen arkamda. Kapımız, çelik kapımız arkamda. Koridor, koridorum ve karşımda bir yatak odası, bir çocuk odası. Ama normal şartlarda bu oda yatak odası arkadaşlar. Çünkü ebeveyn banyosu var. İki tane tuvalet, banyo mevcuttur evde. Karşımda hemen çocuk odasından başlayalım arkadaşlar. Bina yaşımız, yaşımız sekiz dokuz yaşında arkadaşlar. Denize çok yakın bir mesafedeyiz. üç yüz elli metre mesafedeyiz denize. Burada çamaşır olarak kullanabileceğiniz bir küçük bir balkon var. Aslında bu balkon küçük değil. No, büyük bir balkon. Yeni Didim merkezde yeni yapılan sıfır evlere göre çok çok büyük bir balkon. İki tane rahatlıkla gördüğünüz gibi bazamız. Bir tane de gardırobumuz sığmış arkadaşlar. Bir tane de burayı çamaşır odası, odası olarak kullanıyor. Ev sahibi normal şartlarda burada bir adet de duşakabin mevcuttur. Hemen diğer bir odamıza doğru geçiyorum. Burada da geniş bir yatak odası mevcut. Çift kişilik bir baza sığıyor arkadaşlar. Ve oldukça geniş bir dolap var. Burası yazlık bölge arkadaşlar. Dediğimiz gibi çok fazla eşya olmuyor. <clears throat> Pratik olarak kullanacaksınız bu evleri. Evimiz ama emsallerinden çok büyük. Yani biz sürekli biliyorsunuz girip çıkıyoruz evlere. Oldukça geniş bir ev. Sol tarafımda da hemen bir adet tuvalet ve banyomuz mevcut. Oldukça geniş. Kullanımı rahattır arkadaşlar. Duşakabinimiz duvardan boydan boya. Tabii evimizin en hoşuma giden noktası salon ve mutfak oldu arkadaşlar. Salon ve mutfak birbirinden bağımsız şekilde.
Salon ve mutfak birbirinden bağımsız şekilde. Yani ayrı mutfak konseptinde. Kesinlikle hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Bu arada evimiz güney cepheli. Rahatlıkla güneşimizi de görüyor. Yani bakın koltuk, koltuk takımının ev sahibi arkadaşımız bakın ne kadar güzel bir şekilde dizayn etmiş. Yani çift kişilik iki tane baza, şey çift kişi iki tane kanepe, bir adet de normal tekli koltuk var. Yani ev geniş, kullanışlı arkadaş. Yazlığa göre çok çok kullanışlı. Yani sıfır evlerden artısı çok çok fazla. Oldukça büyük bir ev. Karşımızda da mutfağımız mevcuttur. Güzel bir mutfak var arkadaşlar. Ya evimizin içinde sıfır masraf var açıkçası. Yani direkt eşyalarınızı getirip kullanabilirsiniz. <clears throat> Ve en güzel yeri kocaman bir balkonu var arkadaşlar. Teras şeklinde. Bu şekilde balkon bulmak açıkçası Didim'de biraz zor. Ablamız, ev sahibi ablamız güzel çiçekler, böceklerle süslemiş balkonumuzu. Bakın rahatlıkla geniş bir masa koymuş. Dediğim gibi Didim'de bu şekilde çok nadir arkadaşlar. Buradan da bu şekilde görünüyor balkonumuz. Arkadaşlar fiyatlı, fiyatı açıklama kısmında olacaktır ve ilan başlığında olacaktır. Daha detaylı bilgi ve randevu için telefon açınız. Ben Marka Emlak Grup'tan Ömer. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bu güzel evi kesinlikle kaçırmayın. Denize çok yakın, bölge olarak çok güzel. Bakkal, market hepsi çevresinde mevcuttur. Altınkum plajına üç yüz üç yüz elli metre mesafede. Dediğim gibi kaçırmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Arkadaşlar dediğim gibi binamızın dış görünümü. Bu arada binamızın elli lira bir aidatı var. Çok yüksek bir aidat değil. O da havuz bakımı, apartman masrafları, temizliği vesaire. Havuzumuz da oldukça çok geniş. Bir adet çocuk havuzumuz ve bir adet de normal bir havuzumuz. Karşımızda da Yüksel Bey'in olduğu yerde de park mevcuttur arkadaşlar. Konum olarak güzel bir bölgedeyiz. Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Aracımızın olduğu yerler park olarak kullanabilirsiniz. <laughs>